Selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi Akali ile girdim.
Minyonlar harekete geçti.
Mid'den oynayacağız. Avrupa serverındayız. Karşımızda da hadi bombacı mülayim var. Evet, bu adam bana rahat vermez herhalde. <laughs> İnşallah umduğum gibi bir maç olur. Bu arada arkadaşlar, kanalımı yeni açan arkadaşlar varsa ee, bana destek olmak isterse, abone olursa
İlk kan döküldü. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
sevinirim. Oo, kendi kendimi öldüreceğim lan. Hmm. Sesim biraz şeyli beyler, kusura bakmayın bu arada. Yeni itemle devam edeceğim. Ee, yeni item olarak
Alt kule saldırı altında.
ön sipariş verelim. İlah siren sindirenle. O çok vuruyor. Var ya, beni keser burada ya. Neyse, önemi yok ya. Kule zaten alamayacak. Kule alamayacağı için de. De işte beş voltla bomba atarsa o sıkıntı.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Evet, yukarıdan bir T F oldu. T F'den kestiler adamı. Hatta
Alt kule saldırı altında.
dediğim gibi canını götüremez. Zaten kulenin range, range'i şey olduğu için fazla bir şey yapacağını sanmıyorum. Hmm, kaçtım ben. Salak.
Rakip katledildi.
Şu mide de bir yardım etseler adamlar.
<laughs> Ulan tek yiyorduk ha. Ulan son anda kurtardım ha.
Üst kule saldırı altında.
Bir türlü beş olamadım ki. bin altı yüze yanlış mı yaptık acaba bir tane çıkmakla ya? Oğlum bu nasıl bir build lan? Bunu çıkalım, diğer itemi ee, şey çıkacağım. Nerede? Evet, ya Morello ya da Lind'in eziyeti.
Bana sadece bir silah, bir hedef lazım.
Yanlış yere aldık.
Rakip katledildi.
Bu gerizekalı da.
Rakip katledildi.
Birileri yardıma gelirse keseceğim adamı. Gelmezlerse öleceğim. Gelmeyecekler. Orospu. Ah be.
Bir rakibi katlettin.
Şükür. Kendi hayatının hatasını yaptı.
Rakip takım ejderi katletti.
Ananı avradını, ejder gitti.
Rakip katledildi.
Benim item nerede lan?
Rakip katledildi.
Oğlum iki yüz altın lazım. Ananı avradını. Wukong götten vurduruyor altta.
İlk kule yerle bir oldu.
İlyas sindiren çıktı.
Seriye bağladı.
Ziggs'te item çıkmış. Ben de item çıkayım ki eşit olalım. Bunu çıktım. İkinci itemi büyü olarak ee, bunu çıkacağım.
Takımından biri katledildi.
<clears throat> Az siktir.
Buraya kadar.
Kimi kesti lan?
Alt kule saldırı altında. Kule saldırı altında.
Of.
Rakip katledildi.
Kestim salağı.
Seriye bağladı.
Ben onun kulesini biraz tekleyeyim.
Seriye bağladı.
Gel gel yardıma gelin ya. Şu kahveyi keselim. Dinamit atıyor adam anasını satayım bana.
Bir rakibi katlettin.
Ananı kahpe çocuk.
Rakip katledildi.
Alsınlar ya. Salak ölecek ya. Aldım mı kili lan? Kuleye şey kullanıyor adam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Aman vermiyor. Aman vermiyor.
Takım mı iyi geldi takımdan. Harbi.
Üst kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Çık ya.
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Senin beynini tüküreyim adamın, senin yüzünden öldük ya.
Tehlike. Takımından biri katledildi. Rakip takım vadinin alametini çaldı. Rakip ikiledi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Son nefesini verdin. Rakip katledildi. İkide iki. Alt kule saldırı altında.
Bir beyinsiz insan. Abi niye giriyorsun ejdere ya? Şey ejdere diyorum.
Durdurulamıyor.
Aveller bunlar ya. Türk kesin ya, belli isimden. Git başka koridora. Koridorum sikti attı ya. Amına kodum şey Ramazan Ramazan. Oraya gir he. Sen de. Gir gir, ben de geliyorum. Keselim beraber.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
İkide iki. Durdurulamıyor.
Üf.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Asist manyağı oldum. Oğlum ben kill çıkartamadım lan.
Takımın ejderi katletti.
Sonunda ya.
Ezip geçiyor.
Morillo'nun da çıkacağım. Mid hero'su yapmam lazım bunu.
Bana sadece bir silah.
Mutlak sömürü.
Bir rakibi katlettin.
Sömürdüm onu.
Son nefesini ver.
Ananı satayım be.
Rakip katledildi.
Öf.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nasıl bir şey oldu lan böyle? Adam beni oraya attı ya.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Of. Kuleleri açın bitirin oyunu şeye çevireceksiniz. Aynı itemi çıkmış adam, anasını satayım.
Kendini aştı.
A D C kill çalıyor be. Harbi nasıl bir maç bu? Dangala oğlum. Dolar be.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Destan yazdı. Bir rakibi katlettin.
Her şeyi de çalma da.
Durdurulamıyor.
Sokarım anasını satayım he. Alistar'a da ölmezsin sen de yani he.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin.
Kestim adamı lan. Anasını satayım. Adam geliyor. Ey.
Help help. Morillon çıkmamış ki. Bari bizi keserler ha. Denk getiremedik. Aman.
Rakip katledildi.
Ananı satayım.
Destan yazdı.
Alistar. Alis. Ali.
Orta kule saldırı altında.
Orta kule gidiyor. Orada olduğunu da belli etmeyin bari ya. Ayakkabı çıkmadık değil mi? Evet, ayakkabı. Ne ayakkabı da çıkalım.
Ezip geçiyor.
Tırmıklamayın lan, oyunu bitirelim ya.
Seriye bağladı.
Oyun bitirin ya. Gel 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 gel.
Takımın ejderi katletti.
Ne aldılar? Hareket ejderi almışlar.
Alt kule saldırı altında.
O da güzel.
Kendini aştı.
Maçı vereceğiz herhalde. Harbi maçı vereceğiz, anasını satayım ya. Bak buradaymış adam. Sokayım böyle maçı.
Rakip katledildi.
Hmm, benim taktiği kullanıyor. Gördüm sanki lan.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor. Destan yazdı.
Oho.
Destan yazdı. İkide iki.
Neyse.
Destan yazdı.
Kule açmak daha önemli. Salla gitsin, adam keseceği zaten belliydi.
Katliam. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bitirelim oyunu. Ananı satayım be. Öf.
Lan oğlum bana fokuslanmış.
Üst kule saldırı altında.
Bitti. Ee, İzlediğiniz için beyler teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.